Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Evet, bugün Meryem zıp zıpa binmeye geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar sonra boş. Şimdi buna bineceğim.
Çok mu heyecanlısın? Buna binmeyi çok mu istiyorsun? Şimdi bak burada bir tane abi biniyor.
Ha, ben buna bineceğim.
O indikten sonra sıra sende.
Baba.
Ama abla şimdi onu havaya uçuruyor ya. Bak seni de öyle havaya uçuracak.
Baba çıkar.
Korkmazsın değil mi Meryem? Meryem, korkmayacaksın değil mi?
Korkmam ben.
Bakacağız bakalım korkuyor musun, korkmuyor musun diye.
Çaresiyim. Kopar mı?
Efendim?
Kopar mı?
Yok, kopmaz. Ya koparsa?
<laughs>
Koparsa havaya uçarsın sen de. Bence Meryem binmekten vazgeçelim ya. Çok korktum ben ya.
Ben korkmadım.
Gerçekten bak ya ip koparsa dediğin gibi.
Sonra oradaki böyle dönen atlı karıncaya bineceğim.
Ya buna bineceğim, bir de atlı karıncaya mı bineceksin? Ay çok heyecanlı. Ne zaman sıra bize gelecek acaba?
O çocuk geldikten sonra bana gelecek.
Ver.
Arkadaşlar şimdi çocuğun sırası doluyor. Ama sonra onun sırası dolunca bana gelecek.
Çok mu heyecanlandı? Hala gelmedi ama bize sıra Meryem. Bak buradaki abi bindi. O bitince biz de gelip buna bineceğiz, biliyor musun? Bakalım sıra bize ne zaman gelecekmiş.
Ay gidiyor.
Aa bitti, sıra bize geldi, yaşasın. Çok güzel. Hadi Meryem, ablaya diyelim de seni bindirsin. Sıra bize geldi.
Arkadaşlar şimdi bana sıra geldi.
Evet, sıra Meryem'e geldi. Şimdi Meryem buradaki tramboliden çok yükseklere çıkacak.
Evet.
Adrenalin yaşayacaksın. Korkuyor musun? Heyecanlandın mı? Hadi bakalım. Bakalım Meryem ne kadar uçacak? Zıpla bakayım, orada zıplayabiliyor musun? Oo, Meryem çok güzel zıplıyor. Şimdi Meryem'i giydiriyorlar ve havaya fırlatacaklar.
Kesin.
Korkuyorsun sanki. Korkuyorsan binme, gözlerinde korkuyu gördüm. Meryem korkuyor musun? Korktuysan binmeyebiliriz. Ne yapalım? Bir başlayalım mı? Görüyor musun Meryem, seni kaç kere sardı. Hiç de düşmezsin, korkma. Meryem şimdi hazır. Başlıyoruz. Meryem uçmaya hazır mısın? Hadi bakalım.
Ben korkuyorum.
Korkuyor musun?
Hayır.
Şimdi seni o kadar uzağa zıplatacak ki. Korkuyor musun?
Hayır, evet.
Tamam, yavaş yavaş yapalım ablası. Çok havaya atmayalım. Ha yok, çok havaya atmayalım. Böyle yavaş yavaş. Ha, Meryem yavaş yavaş çünkü korkuyormuş. Ama sen salıncaktan bile korkuyorsun. Buna nasıl bineceksin? Bir kere zıplatsın mı?
Hayır.
Ablası bir tane zıplat bakalım. Aferin Meryem'e. Hadi bir kere zıplatsın ya. Bindik ya, bir kere havaya uçsun.
Hayır.
Hadi Meryem bir kere havaya uçsun.
Hayır.
Uçsun ablası, ben izin veriyorum.
Hayır, çok havaya zıpladım.
Ama hani sen kelebekler gibi uçmak istiyordun?
Hayır, hayır.
1, 2, 3. Zıpla.